Merhabalar, şimdi sizlerle dördüncü sınıf soru çözümü yapacağız. Oğlum Beha ile birlikte yavaş yavaş soruları çözmeye başlayalım. Soru diyor ki, ardışık üç doğal sayının toplamı yüz yirmi ise bu sayılardan en büyük olanı kaçtır diyor. Biz bu tarz sorularda ne yapıyorduk Beha, hatırlıyorsun değil mi? üç tane çizgi çekiyorduk. Sonra yüz yirmiyi ne yapıyorduk?
üçe bölüyorduk.
üçe bölüyorduk. Bu neyi veriyordu bize?
kırk.
Ortadaki sayıyı veriyordu değil mi? kırk. O zaman şu otuz dokuz oluyordu. Şu da kırk bir oluyordu.
O kırk bir.
Dikkat edersek. En büyük olanı kaçtır diyor. En büyük olanı kırk birdir.
Ama kırk bir.
Şimdi diğer sorumuza bakalım hemen. Bundan sonraki sorumuz ne diyor? Ardışık altı çift sayının toplamı yüz ellidir demiş. Bu sayılardan en küçüğünü soruyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sayımız var.
altı.
yüz elliyi ne yapacağız?
altıya böleceğiz.
altıya böleceğiz. yirmi beş.
yirmi beş.
yirmi beş şuradaki, ortadaki sayılardan.
Şuraya yazacağız. Or ortaya yazacağız.
Evet ama o sayılardan birine denk gelmiyordu. Bu yirmi beş ise o zaman şu yirmi dört olur.
Hı hı.
Bu yirmi altı olur.
yirmi altı.
Çift sayılar dediği için iki iki artacak.
yirmi iki.
Şu yirmi iki, şu da yirmi olur.
yirmi.
En küçüğünü soruyor.
En küçük yirmi.
yirmi, en büyüğünü sorsaydı yirmi sekiz, otuz olacaktı.
yirmi otuz olacak.
Diğer sorumuza geçelim hemen. Üçüncü sorumuzda ardışık dört tek doğal sayının toplamı iki yüz kırktır demiş. dört tek var. bir, iki, üç, dört sayı var. Ortamız şurası. O zaman iki yüz kırkı biz alır da dörde bölersek ortadaki sayıyı buluruz.
altmış.
Yani şu altmış oldu. Değil mi? O zaman bu elli dokuz olur. iki eksiği tek sayı dediği için bu elli yedi olacak.
elli yedi.
Şu altmış bir, şu altmış üç.
altmış, altmış üç.
En büyük olanı sorduğu için altmış üç doğru cevabımız olacaktır diyoruz.
altmış üç.
Diğer sorumuza geçelim hemen. Birbirinden farklı dört basamaklı dört doğal sayının toplamı altı bin beş yüz diyor. Bu sayılardan en büyük olanı en fazla kaçtır demiş. O zaman diğerlerini çok küçük seçeriz. O zaman dört basamaklı en küçük sayımız ne? Birbirinden farklı dedi bindir. Ondan sonraki bin bir.
bir.
Ondan sonraki bunları toplarsak ne yapar?
bin iki.
üç bin üç yapar. altı bin beş yüzden üç bin üçü çıkartırsak yedi, dokuz, burada kalmıştı dört ve burada da üç kalır.
üç bin üç çıkartırız.
üç bin dört yüz doksan yedi doğru cevabımız olacaktır deriz. Devam edelim. Bir sonraki sorumuza geçtik. Birbirinden farklı rakamları farklı diyor. Birbirinden farklı rakamları farklı dört basamaklı dört doğal sayının toplamı. Her biri birbirinden farklıymış. beş bin üç yüz yirmi bir bu sayılardan en büyük olan en fazla nedir diyor. O zaman bu biraz zor bir soru aslında. Tehlikeli de bir soru kalıbı aslında. Birbirinden farklı rakamlar farklı dört basamak sayılar yazacağız. Birincisi bin yirmi üç olsun. Diğeri bin yirmi dört olsun. Diğeri bin yirmi beş olsun. Topladığımızda dokuz, on ikinin ikisi elde var bir, yedi, sıfır, üç bin yetmiş iki. beş bin üç yüz yirmi birden üç bin yetmiş ikiyi çıkartırız. on birden iki çıktı dokuz, on birden yedi çıktı dört, burada kaldı iki, burada kaldı iki.
Tehlike burada başlıyor işte. Zaten şıklar bir soru olsaydı bu büyük bir ihtimalle şıklarda iki bin iki yüz kırk dokuz olacaktı. Ama dikkat edersek bunun rakamları aynı.
Aynı.
O zaman bu bizim aradığımız sayı değil. O zaman yapmamız gereken şey şu kırk dokuzu biraz biraz azaltmak. Çünkü şunları arttırmamız gerekiyor. Diğer taraftaki sayıları arttırmamız gerekiyor. Burada nasıl bir yol izleyeceğiz? Şimdi kırk dokuzu azaltarak e, şuradaki birler ve onlar basamağını azaltarak biz sayıyı rakamları farklı hale getiremeyiz. Onun için yüzler basamağını azaltmamız lazım. Yüzler basamağını bir yapabiliriz. iki, bir yaptığımızda yazabileceğimiz en büyük sayıyı yazmaya çalışırız. Ne yazarız? iki, bir, dokuz ve sekiz yazarız. Yazabileceğimiz en büyük sayı çünkü budur. Dikkat edersek. Şimdi bu yazarsak bununla bunun arasında kaç fark var? dokuzdan sekiz çıktı bir, on dörtten dokuz çıktı beş, elli bir fark var. Bu elli bir farkı götürüp istediğimiz buradaki sayılardan birine yerleştirdiğimizde rakamları farklı bir sayı elde ediyorsak doğru yoldayız demektir. Bu elli biri getirip bunun üzerine eklesek, elli bir eklersek yetmiş dört olur. Mesela sayılarımız bin yetmiş dört, bin yirmi dört, bin yirmi beş olur. Buradakine elli bir ekleriz, yeni toplamı bulmuş oluruz ve doğru cevabımız iki bin yüz doksan sekiz olacaktır. Biraz burada öğrencinin aslında biz yorum yapmasını istedik. Tehlikeli bir soru. Zaten biz de yaparken bayağı yanıldık. Kendimiz yazdık ama kendimiz de yapmakta bayağı zorlandık be hala. Yeni sorumuz. Altıncı soruya baktığımızda birbirinden farklı rakamları da farklı üç basamaklı beş doğal sayının toplamı buymuş. Bu doğal sayılardan en küçüğü en az kaçtır diyor. O zaman diğerlerini ne yapacağız? Çok büyük seçeceğiz değil mi? O halde rakamları farklı olacaksa yazabileceğimiz üç basamaklı en büyük doğal sayı nedir rakamları farklı? dokuz, sekiz, yedi, dokuz yüz seksen yedidir. Değil mi? Bundan sonraki dokuz yüz seksen altıdır. Bundan sonraki dokuz yüz seksen beştir. Bundan sonraki dokuz yüz seksen dörttür. beş doğal sayının toplamı buydu. En küçüğü en az diyorsa diğerlerini çok büyük seçtik. Toplayalım bunları be ha. yedi altı daha on üç, beş daha on sekiz, dört daha yirmi ikinin ikisi, elde var iki. dört sekiz otuz iki, iki daha otuz dört, elde var üç, dört dokuz otuz altı, üç daha otuz dokuz. dört bin üç yüz elli altı idi. üç bin dokuz yüz kırk iki çıkartırsak altıdan iki çıkarttık. Kaldı dört. beşten dört çıktı bir. on üçten dokuz çıktı dört ve sıfır. dört yüz on dört. Yine tehlikeli bir sorudayız. Çünkü rakamları aynı oldu dikkat edersek. O zaman yapmamız gereken şey ne olacak burada? Hemen şu dördü farklılaştırmak. O zaman şunu bir azaltalım. üç yapalım. Burası o zaman ne olacak? Pardon. Evet, doğru üç yazalım. üç yapalım. O zaman burası bir olacak. Burası bir olursa burada beş olacak. O zaman sayımız dört yüz on beş olacaktır. En küçüğü en az dört yüz on beş olacaktır. Yanlış yapmadıysak. Evet, yanlış yapmadık arkadaşlar.
Devam edelim. Bir sonraki sorumuza baktık hemen. Yedinci sorumuzda iki şehir arasındaki mesafe üç yüz elli kilometredir demiş. Bu iki şehirden karşılıklı olarak birbirine doğru gelen araçlar var. Birinin A noktasında olduğunu, birinin B noktasında olduğunu söylesek biz. Aradaki mesafenin de üç yüz elli kilometre olduğunu biliyorsak eğer. Şimdi biri kırk kilometre hızla bu tarafa, biri de otuz kilometre hızla bu tarafa doğru geliyormuş. İki araç birbirine doğru gelmektedir. Buna göre bu iki araç kaç saat sonra karşılaşır diyor. Bir saatte bu kırk geliyor. Bir saatte bu otuz mu geliyor? O zaman bir saatte ikisi birden kaç gelir be ha?
yetmiş.
yetmiş gelir. Bir saatte aradaki mesafe yetmiş kapanıyorsa üç yüz elliyi alırız.
yetmişe böleriz.
yetmişe böleriz. beş saat sonra bunlar ne yaparlar?
beş. bir kaç?
Karşılaşırlar. Aynen öyle. Diğer soruya geçtiğimizde bu sefer aralarındaki mesafesi yüz elli kilometre olan iki araç aynı yönde aynı doğrultuda ilerliyorlarmış. Şimdi bir A noktasında bir aracımız, bir de B noktasında başka bir aracımız var. İkisi de aynı yönde gidiyormuş. Arkadan gelen aracın hızı yüz yirmi, önden giden aracın hızı doksanmış. Şimdi bakalım hemen buraya. Buraya baktığımızda bir saatte bu yüz yirmi gidiyor, bir saatte bu doksan gidiyorsa o zaman aradaki fark ne kadar kapanıyordur? otuz kapanıyordur. Doğru söylüyorsun. O zaman yüz yirmiden doksanı çıkarttık. Her bir saatte aradaki mesafe otuz kilometre kapanıyor. İki araç arasındaki mesafenin de yüz elli kilometre olduğunu biliyorsak yapmamız gereken yüz elliyi ne yapmak?
yüz elli otuza böleceğiz.
otuza böleceğiz. Yine beş saat sonra arkadan gelen araç önden gelen araca ne yapacaktır? Yetişecektir, yakalayacaktır. Bir sonraki sorumuza geçtiğimizde B H kırtasiyeden dört kalem ve beş silgi almıştır. Ne yapıyorduk bu tarz sorularda? Hemen yazıyorduk. dört kalem artı beş silgi eşittir diyoruz arkadaşlar. Ne kadarmış? otuz dört liraymış. Diyor ki soruda bir kalemin fiyatı, bir kalemin fiyatı eşitmiş bir silginin fiyatının üç katı. Yani üç tane silginin fiyatına eşitmiş. O zaman biz bir kalem gördüğümüzde üç silgi yazabiliriz. O zaman dört kalemimiz ne yapacaktır? dört kalemimiz bir kalem üç silgiye eşitse dört kalem kaç silgiye eşit olur veya?
on iki
on iki silgiye eşit olur. Aynen öyle. on iki silgi burada var. beş silgi de burada var. Toplarsak on yedi silgi yapar mı burası?
yapar.
on yedi silgimiz neye eşit oldu? otuz dört liraya mı eşit oldu? O zaman bir silgiyi bulmak için ne yaparız? otuz dördü on yediye böleriz.
dört on ikiye böleriz.
otuz dördü on yediye bölersek iki lira o zaman bir silginin fiyatıdır.
iki.
Bize diyor ki B H kırtasiyeden aldığı kalemlerden üç tanesinin fiyatını kaç liraya olduğunu sorarsak diyor. üç tane, üç kalemimiz ne yapar? Hemen hesaplayalım. üç kalem kaç silgi yapar? dokuz silgi yapar. E bir silgi iki liraysa dokuz silgi ne yapar? dokuz ile ikinin çarpımından dolayı ne olacaktır? on sekiz lira olacaktır. Anlatabildiğimi düşünüyorum. O zaman geçiyorum diğer soruya. onuncu sorumuzda Manavdan üç kilogram muz, aslında aynı kalıpta bir soru. üç muz ile iki elma, yani iki kilogram elma alıyoruz ve manava Bera elli altı lira ödüyor. Alınan diyor muzun fiyatı, bir muz aslında elmanın fiyatının dört katıymış. dört elmaya eşitmiş. O zaman burada üç muzumuz varsa üç muz kaç elma yapar? bir muz dört elma ise üç muz. Evet. üç muz kaç elma yapar? üç muz on iki elma yapar.
on iki.
O zaman buraya ne yapıyoruz? on iki elma yazıyoruz. on iki elma burada var. iki elma da burada var. Ne yaptı? on dört elma yaptı mı? on dört elma ne yaptı? elli altı mı yaptı? O zaman bir elmayı bulmak için ne yaparsın? elli altıyı alır. on dörde bölersin. dört kere var. O zaman bir elma ne kadarmış? dört liraymış. Bera sadece iki kilogram muz alsaydı. E, iki kilo muz ne yapar? iki kilo muz. Aslında iki kilo muzumuz kaç tane elma yapar? Kaç kilogram elma yapar? sekiz elma yapar. E, elmanın bir kilosu dört liraysa sekiz elmamız ne yapacaktır? otuz iki lira yapacaktır. Anlatabildik mi? Geçelim diğer sorumuza arkadaşlar. on birinci sorumuz. B H yirmi iki kırkta uyuyup sabah sekiz on beşte uyanırsa toplam kaç saat uyur diyor. yirmi dört sıfır sıfırdan sonra artık geri bir, iki, üç diye gidiyordu saatimizi hatırlarsak değil mi? sekiz on beş, sekiz saat on beş dakika bir uyudu. Şunun da yirmi dört sıfır sıfır olmasına geçer, olmasına kadar ne kadar sonra geçer? Şunun yirmi dakikası var. Bunun da yirmi dakika sonra yirmi üç sıfır sıfır olacak. yirmi dört olacaksa bir saat yirmi dakika olacaktır değil mi?
Bir saat yirmi dakika.
E, üzerine bir saat yirmi dakika eklersek ne olacaktır? dokuz saat otuz beş dakika B H uyumuştur. Normalde B H dokuz saat on beş dakika değil. Daha erken uyur. Daha az uyur B H. Daha da erken kalkar aslında. Diğer sorumuza geçtik. Bera dokuz saat uyumuş ve sabah yedi yirmi beşte uyanmıştır. Akşam saat kaçta uyuduğunu sormuşuz. Bir kere yedi saat yirmi beş dakikamız var. dokuz saate tamamlayabilmek için bunu bir kere şuradan bir otuz beş dakikaya ihtiyacımız var. otuz beş dakika sonra saat sekiz olur. sekiz saat olur. bir saat daha eklersek dokuz saat olur. Yani bir saat otuz beş dakika daha geriye gideceğiz. yedi saat yirmi dört dakika sonra saatimiz yirmi dört sıfır sıfırı gösterir. bir saat otuz beş dakikayı çıkartmamız gerekecek. Bunu çıkartacak olursak şöyle yapıyorduk. Bunu yirmi üç olarak yazıyorduk. Buraya altmış yazıyorduk. altmıştan otuz beş çıkartırsak yirmi beş kalır. yirmi üçten de bir çıkarsa yirmi iki kalır. Yani Bera yirmi iki yirmi beşte ne yapmış? Uyumuştur. Diğer sorumuza geçtiğimizde bir bölme işleminde ne diyor sorumuz? Kalan en fazla yirmi dört oluyormuş. Kalan şurası en fazla yirmi dört oluyorsa demek ki bölünen sayı kaçtır? Bölen sayı pardon bölen sayı kaçtır? yirmi dörtten az bir şey fazladır, aynen yirmi beştir.
yirmi beş.
Diyor ki bölümde yirmidir. Buraya da yirmi yazıyoruz. Bölüneni soruyor. Ne yapıyorduk? yirmi beş ile yirmiyi çarpıyorduk. iki ile yirmi beş çarparsak elli, sonra sıfır koyduk. Üzerine de yirmi dört eklersek cevabımız beş yüz yirmi dört olacaktır bölünen sayımız.
Diğer sorumuza geçtiğimizde bir sınıfta otuz öğrenci vardır. Öğrencilerin bazıları ikişerli, bazıları üçerli oturmaktaymış. Üçer, üç sırada iki öğrenci oturuyorsa demek ki burada altı öğrenci oturuyor. otuzdan altıyı çıkarttık, yirmi dört öğrenci kaldı. Evet. Kalan öğrenciler de ne diyor? Üçerli oturuyorlarmış. O zaman buna üçerli otururlarsa sekiz sıraya otururlar bunlar. üç sırada burada var. Bakalım. Sınıfta toplam kaç sıra vardır diyor. sekiz artı üçten doğru cevabımız ne olacak? on bir tane sıra olacaktır diyoruz arkadaşlar. Diğer sorumuza geçtiğimizde ve son sorumuz arkadaşlar. Bir yolun üç bölü sekizini gittikten sonra yirmi kilometre daha giden bir araç yolu yarılamış oluyor. Buna göre bu aracın gideceği yol kaç kilometredir? üç bölü sekizlik bir yol çiziyorum. Şurayı sekiz parçaya bölelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Hazır elimizde kareli bir kağıdımız var. Bunu sekiz parçaya böldüğümüzde şu şekilde üç tanesini şöyle gittikten sonra yirmi kilometre daha giderse yolu yarılıyormuş. Yarısı şurası değil midir bakın? dörde dört değil mi? E, o zaman yirmi kilometre şurası demek ki. Demek ki yirmi kilometre bir bölme demektir. Bize gideceği yolu soruyor. Gideceği yol sekiz bölme olduğuna göre sekiz ile ne yaparız? yirmiyi çarparız. Toplam yolumuz yüz altmış kilometre olacaktır deriz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyoruz. Bir sonraki videolarda videoyu beğendiysek beğenmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.